Hello, merhaba, hoş geldiniz. Niye kahkaha attım ben de bilmiyorum, elim oraya gitti. <laughs> Merhaba, şimdi konseptimiz var ne diye soracak olursanız. Notora, Misha, K karakteri. Bu üçüyle birlikte oynayacağız. Ama ana karakterimiz ne olsun arkadaşlar? Notora mı yapalım yoksa Misha mı yapalım? Misha bu, Notora da şu.
A challenge?
Birisi şey veriyor bu arada, araç sürerken araçtaki takım arkadaşları kendimiz de dahil. Her iki saniyede bir beş C P yeniliyoruz. Misha da zaten hani araç sürerken rakiplerin size sıkmasını engelleyen bir, e, karakter. Ana karakterimiz Notora olsun dedim.
I get back my jacket.
Bunu bir kuşandım arkadaşlar. Şey duruyor zaten. Wolfrahh duruyor. Onun yanına bir de buradan şey alacağız. Misha alacağız. Çok hızlı geçtim. Heh, şu. Bir de aktif özellik olarak K karakterini alacağız. Tamam. Şöyle yapıyoruz. Bundan alıyoruz. Bir tane de şundan alıyoruz. Tamam, hazırız. Ama bir kombin yapalım. <laughs> Notora oynadığım bir karakter değil. Ne gider ne gitmez çok bilmiyorum. Hani hiç kullanmam. Ee, buna şunu giyebiliriz. Aa, güzel oldu. Hani hoş karı derlerdi de inanmazdım ama gerçekten <laughs> güzelmiş. Bir güzelliği varmış yani. Klasik. Ben şimdi bir şey yapacağım, tamam mı? Çok fazla bir şey değiştirmeyeceğim. Çok fazla bir şey değiştirmeyeceğim dedim ve <laughs> baştan aşağı tekrardan yaptım. Kastettiğim şey hani ben daha önceden bu kombini yapmıştım kendim oynarken onu demeye çalıştım ama siz nereden bileceksiniz? <laughs> Gözlük mözlük olsun mu? Bence olmasın. Boş verin. Yüzü açık olsun. Tamam, hazırız. Hadi başlayalım. <laughs> Clock Tower mavi bölge atlamalı mıyım? Çok tehlikeli olacak. Neyse, öleceksek elin başından ölelim, tamam mı? Çekemem. Çünkü bak öldürüyorum öldürüyorum. En sağlam rakipleri öldürüyorum. Geliyorum botun birine ölüyorum. M bin on dörtte elli metre öteden bana kafa atıyor ya. Bak, atamayacak birisi. Yalan falan söylemiyorum. Yemin ederim çok sinirliyim. Bu bot şansı, botların şansı keşke bende olsa. Ben de çok sağlam değilim ama böyle şanslı da değilim. Değilim yani. Sinir krizi. Bir videoyu zaten tekli çıkarsam anan. Anan. Tamam mı? Hemen bir yukarıya çıkacağım. Aşağı kata ineni şurada hallederiz. İnerse tabii, inerse. Hadi hadi. Bay bay. <laughs> Elinde silah vardı. Niye vurmadın sen? İyi misin? İyi misin? Bu arada birisi iniyor.
Double kill.
Niye direkt önüme atladı onu da bilmiyorum. Biz onunla herhalde direkt saldırmayı düşünüyordu ama yapamadı. Gölgeler açık olmasının faydasını yaşıyorum bu arada cidden. Hani yukarıya bakmasam bile paraşütle birinin indiğini falan görebiliyorum. Çok iyi. Araç da var burada ama bu sevdiğim tarzda bir araç değil. Motor falan bulursam daha çok işime gelir. Çünkü hani onu zor patlatırlar. Aa, merhaba.
Triple kill.
Oo, çok iyiydi. Aşağıda birisi vardı bu arada. Aha bak. O tarafta bir şeyler dönüyor. Bir mevzular dönüyor. Sağ taraftan da birisi sıkıyor. Çok net bir şekilde duyuyorum. Sanırım ben size arkalayacağım.
Quadra kill.
Evet. Muazzam bir arkalama idi. Siz de şöyle bir
Dominating.
çok çok saçma ve tehlikeli bir hareket yaptım ama biz aldık. Umurumda değil. Bunda M P kırk vardı galiba. O bin kat daha iyidir. Hemen onu alalım diyeceğim. Evet. Araç var demiştim şu tarafta. Hemen onu alıyorum. Biz senin oraya doğru gidiyoruz. Gerçekten bir motor bulmam lazım arkadaşlar. Yok. Bunlar birazcık yavaş artı yüzeyi geniş patlatırlar. Zorlanırlar ama patlatırlar yani. Bir şey değil mi? Çok iyi başlangıç yapmışız bu arada. otuz kişi var ve bizim beş kilimiz var. Çok iyi. Şimdi korkusuzca üstüne doğru gidiyorum ama. Heh. Thompson'ı var. Ha. Oradan giriş mi vardı? Şaka yapıyorsun ya. Bir şey diyeceğim. Ben aracı alıyorum. Olmayacak böyle. Bir dakika bekle. Soluk soluk soluk. Ee, hemen tepeye çıkmasını hiç beklemiyordum. Bak uzaklaşıp duruyor, uzaklaşıp duruyor ya. Motor olsaydı şimdi yani arabanın girdiği yere bakın. Hele bir açık ver. Hele bir açık ver.
Unstoppable.
Lan bizim leş sesi bu değil. Bir dakika arkadaşlar. Sıkıntı var, mevzu var. Şu anda başka birisi var. Aha gördüm. Açık alabilir miyim? Ay, gerildim. Bak tamir kitim falan yok. Hiçbir zıkkımım yok. Gerçekten gerildim. Bekle. Hala orada mı o? Hayır. Hangi zıkkımı kaybettim ben onu da bilmiyorum. Gitmiş bak, gitmiş bir yerlere. Nereye gitmiş bilmiyorum. Şurada bir araç daha var. Bence bunu alabiliriz. Bu da küçük. Bekle bakayım, sen kaçamazsın. Demek beni alan dışı bırakacaksın. Adama dümdüz gitmem peki.
Rampage.
Tamam. İşte böyle kanser edilir. Böyle kanser edilir. Bu arada hızlı bir şekilde kit basmam ve toparlanmam gerekiyor. Neyse. Ee, bu araç kaldı bize arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ha, bir dakika. Şey, araç sürerken canımız doluyor ya, o yüzden iptal ettim. Dolmuyor mu? Ha, doluyor doluyor, okey. Alan o kadar uzakta ki hani yeter artık. Sonunda buradan kurtuldum. Daha güzel bir araç buldum. Ee, bununla etrafı daha iyi ve net bir şekilde görebilirim. Süper. Geldik yeni peak'e arkadaşlar. Birilerini arıyorum. Birilerini görmeyi umuyorum ama. Aha. Ne? Nasıl? Hayır. Çabuk, çabuk. Acil.
Killing spree.
Gerildim. Çok gerildim yine. Hayır. Ya hayır. <laughs> Hayır. Üf, yeter be. Gerçekten yeter. Çok sinir oldum ya. yirmi sekiz verdi. sekiz killimiz vardı. Boşuna gitti. O kadar kill, o kadar uğraş boşuna gidiyor. dört tane dokuz dakikalık video boşuna gitti. Ben nasıl sinir olmayayım şimdi ya? Haftada bir video çekiyorum yemin ederim. O da burnumdan geliyor ya. Olmuyor. iki yüz otuz canlı olmuyor arkadaşım bak. Bu özellikler de kötü bu arada. Oynadığım özellikler değil. Benlik değil hiç. Sinir oldum şu videoyu çıkaracağım diye. Evin içi daha güvenli geldiği için evin içinden lootlayarak başlayacağım. Öyle. Ee, Uzi. Başka bir silah. A K. Başka bir yakın mesafe silahı P doksan. Güzel. Silahlarımız okey arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde şikayet edemem bu silahlardan. Geriye kaldı güzel bir şans. Aa, Sonya'sı açılmış. Ben yeni fark ediyorum. Çatışma sesimiz duyuldu. Bu tekrar canlanacak. Artı birisi gelecek bu taraflara bakmaya. O yüzden hızlı olmam lazım. Merhaba. Ne? üç kafa yedi. İnanamıyorum ya. Nasıl benimkini saymıyor da onunkini sayıyor ya. Gözünü seveyim ya. Bak nerede abidik gubidik şey varsa yemin ederim başıma geliyor ya.
Adam üç kafa yedi, üç kafa yedi ya. Of. Tamam sakinim. Gerçekten sakin olmaya çalışıyorum ama tamam tamam sustum. Gerçekten sustum. Bir şey diyeceğim, orada çatışıyorlar bu arada. Bilmiyorum tam olarak neredeler ama Thompson sesi duydum. Nerede? Aha. Tamam öldü o.
Double kill.
Yanlış yere buz attı. Niye öyle attı onu anlamadım. O Thompson'ı ben alabilir miyim? Gerçekten birinizde Thompson vardı. Sesini duydum. Onu kaçıramam. M P kırk değildi o. Birinizde Thompson vardı ya. Hah. <laughs> Aşkım silahımı sesinden tanırım. Uzakta da olsa tanırım. Seviyorum. Thompson'ı seviyorum. Ne yapacağız? Şunu bir kullanalım. Zırhımız dört. Kaskımız üç bir olsun. Ondan sonra... Aa, motor var. Önümde kabak gibi motor duruyor. Al şu motoru. Sonunda. İşte aradım. Araç bu ya. Şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Yani çok mükemmel <laughs> kullanıyorum. Yukarıda bir rakip var. Motorla beni vurabileceğini çok düşünmüyorum. Bir üzerine doğru gidelim. Merhaba öncelikle. İki kişi misiniz?
Triple kill.
İnanamıyorum ya. Gerçekten böyle öldürmeyi beklemiyordum. Şimdi. Yükseltilebilir dropta birisi vardı bu arada. Siz de gördünüz. Yani sanırım. Motorumuzu alalım. O tarafa doğru bir gidelim. Orada birisi Ronaldo açtı. Hatta çatışmada döndü. Ronaldo'yu neden boşu boşuna açsın? Bir dakika. <laughs> Süper.
Quadra kill.
Misha'yla gerçekten motor kullanacaksınız. Yok spor arabaymış, yok oymuş, yok buymuş. Hiç gerek yok. Gerçekten bak samimi söylüyorum. Mükemmel, muazzam. Motorla birleşince öyle. Yalnız benlik karakterler değil, onu söylemek istiyorum. <laughs> Yok, iki yüz can, iki yüz otuz can benim için yetersiz. iki yüz seksen olacak o kardeşim. Yani bir de yanında ne bileyim şey falan olsun. Başka bir özellik olsun. Ama yine de eğleniyorum şu an. Yani birazcık da şansınıza bağlı. Hani maç akacak şekilde geçiyorsa, rakipler önünüze öyle çıkıyorsa her karakterde geçiyor yani. Şu motor kullanmaya alışkın olsam gerçekten akar gider. Birazcık zorlanıyorum. <laughs> Oraya buraya çok fazla çarptım. Trogon kullanıyor. Lan.
Ya bak nasıl ölmezsin ya. Hayır.
Dominating.
İnanamıyorum. Birisi geldi ve rakibi arkaladı. Arkalanan kişi ben değilim. Wow. <laughs> İnanılmaz. Yemin ederim inanılmaz. Ben arkalanmadım. Aha. Aa, burada. Şurada arkadaşlar. Kayanın orada. Bir şey diyeceğim, bu bize sıkıntı çıkarır. Çıkarır yani. Aha gidiyor. Siz nereye gidiyorsunuz? He, mor marketin orada birisi var. Vardı. Öldü o.
Unstoppable.
Tamam. Bana da araç getirmiş. Sağ olsun arkadaş. Ben şu alandan kurtulayım. Hiç uğraşamayacağım, tamam mı şu anda? Ben bir yerimi tutayım da arkadaşlar. Gerisine bakarız. Önümde rakip var. Çarpamadım.
Nope.
Hayır. Kaç kilim vardı benim? Bak yine M bin on dört. Yine ebemin tabi bilmem nesi mesafeden bana sıkıyor. Ve ben buz atamıyorum araçtan ötürü ve ölüyorum. Senaryoya gel. Senaryoya gel. Çıldırmam için yazılmış bir senaryo. Bu özelliklerle bu kadar. Yeter. Ben daha fazla kanser olamayacağım. altı kilimiz varmış. iki bin yedi yüz hasarımız var. Hasarımız mis gibi, misler gibi. Bir kere kurtulduk. Karşımızdaki rakibi birisi hakladı. <laughs> Orada bir kurtulduk ama yaşayamadık. Kaderimizde yokmuş falan. Görüşürüz. Bay bay. Ben denemeyeceğim. Yeter. Yeto.